Beşiktaş, Karagümrük deplasmanında moral buldu.
En azından bizim de e, biraz morale ve motivasyona ihtiyacımız var.
Siyah beyazlılar lig sonuncusu rakibini iki sıfır yendi. Golleri kırk birde Jota Silva, yetmiş birde El Bilal Toure attı. elli sekizinci dakikada Cengiz Ünder penaltı vuruşunda kaleci Ivo Grbic'i geçemedi.
Hem oyun hem skor bizim için çok e, pozitifti. Oyuncularım çok pozitifti. Takımımız oyunun tamamında bana göre çok iyi bir oyun oynadı. Rakipten çok daha iyi oynadık. Oyunun kontrolü tamamen bizdeydi. Gollerin haricinde çok net kaçırdığımız pozisyonlar var. Bizim oyun sistemimizde bir sorun yok. Bizim sonuçlandırmada sorunlarımız var. Güzel bir hafta sonu geçirdiğimizi düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki hafta daha iyi olacağız.
Teknik direktör Sergen Yalçın hem kendi geleceği hem de ara transfer dönemi planlarıyla ilgili de bilgi verdi.
Görevi falan bırakmayacağım. Buradayım. Taraftarımız destek verdiği sürece buradayım. Türkiye'den oyuncu almayı düşünmüyoruz. Avrupa'nın dört bir yanında e, ekibimiz şu an çalışıyor. Artık hata yapma lüksümüz yok transferde. Bunun farkındayız.
Puanını yirmi dörde yükselten Beşiktaş, Samsunspor'u maç fazlasıyla geçerek beşinci basamağa yerleşti. Mısırlı nokta com nokta tr Fatih Karagümrük ise sekiz puanla son sırada kaldı. Sergen Yalçın'ın ekibi sıradaki maçında Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlayacak.